Günaydın arkadaşlar. Geçen hafta Yükseköğretim Kurulu bildiğiniz üzere formasyonla ilgili önemli bir karar almıştı ve bunu sizlere duyurmuştuk. Yazın ayrıntıları belli oldukça da sizlerle birlikte olacağımızı ifade etmiştik. Ve Yükseköğretim Kurulu'nun almış olduğu karar üniversitelere ulaştı değerli arkadaşlar ve konunun detayları belli olmaya başladı. Şu anda YÖK tarafından üniversitelere gönderilen yazı ekranda açık. Bununla ilgili tüm detayları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Aslında aklınıza takılan bir önceki videonun yorumlar kısmında bize ulaştırmış olduğunuz pek çok soru da burada cevaplandırılmış durumda arkadaşlar. Burada denilmiş ki ilk madde olarak öğretmenlik alanları ve atama ve ders okuma esasları ekinde yer alan öğretmen yetiştiren fakülteler dışında formasyon eğitimi alabilen alanlardaki fakültelerde bu alanlar için örgün eğitim ve öğretim süresi içinde pedagojik formasyon eğitiminin verilmesine, yani ilahiyat ve eğitim fakülteleri dışındaki diğer fakülte formasyon alabilen bölümleri kastediyorum. Tabii ki Talim Terbiye Kurulu'nun öğretmen yetiştiren kurumlar listesinde yer alan bölümleri kastediyorum. Bunlar da örgün eğitim ve öğretim süresi içerisinde pedagojik formasyon eğitimi alabilecekler. İlk ilke bu. İkincisi arkadaşlar ek birdeki formasyon derslerini alması ki bu ek birdeki formasyon dersleri fikstir. Yani yirmi beş kredilik. Şu anda yazın eki bende yok ama bu fix yirmi beş kredilik bir derstir ve bu dersleri almak zorundasınız arkadaşlar ki bu belirlenmiş. Bünyesinde eğitim fakültesi bulunmayan bölümle ilgili de bir karar var ki bununla ilgili bir önceki video ekinde arkadaşlarımızdan bir hayli soru gelmişti. Bünyesinde eğitim öğretim bilimleri fakültesi ve eğitim bilimleri bölüm bulunmayan üniversitelerde pedagojik formasyon eğitimi derslerini aynı ilde bulunan diğer üniversitelerine alabilmelerine veya diğer üniversitelerden eğitim elemanı, öğretim elemanı görevlendirilmesine, öğrencilerin formasyon eğitimi derslerini yükseköğretim kurumundaki uzaktan öğretime ilişkin usul ve esaslara göre de alabilmelerine. Yani buradan anladığım şu arkadaşlar, eğer bünyesinde eğitim fakültesi yoksa aynı il içerisinde eğitim fakültesi bulunan başka üniversiteler varsa oralardan formasyon dersi alınabilecek ya da okuduğunuz üniversite o üniversitelerden öğretim elemanı görevlendirebilecek formasyon derslerini yürütmek üzere. Bütün bunlar da sağlanamıyorsa üniversite gerekli önlemler ve tedbirleri alarak bunu uzaktan eğitim yöntemiyle bu formasyon derslerini eğitim fakültesi bulunmayan bölümlerdeki öğrencilere de vermiş olacak arkadaşlar ki bu formasyon eğitim derslerinin formasyon eğitimi alabilecek programdaki öğrencilerin bu dersleri seçmeli dersler kapsamında almalarına, yani normal örgün öğretimdeki dersleri yanında aynı zamanda formasyon derslerini de seçmeli ders olarak alacaklar. Formasyon dersleri öğrencilerin not ortalamalarını etkileyecek arkadaşlar. Not ortalamana katılacak. Zaten şu anda mevcut uygulamadaki fakültelerde de o şekilde yürütülüyor. Öğrencilerin formasyon derslerinden almış olduğu notlar not ortalamasını da etkiliyor ki burada da o şekilde belirlenmiş ve karar bu şekilde alınmış. Bunun devamında arkadaşlar seçmeli dersler kapsamında almaları imkan tanınmış. Formasyon dersini alan öğrencilerin ders transkripti içinde bu dersler formasyon dersi olarak belirtilecek. Mezun oldukları zaman da diplomalarının arka yüzüne pedagojik formasyon eğitimi tamamlamıştır ifadesi yazılacak. Zaten uygulamada da bu şekilde.
Arkadaşlar. Şu anda Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı öğretmenlik alanları atama ve ders okutma esaslarında yer alan öğretmenlik meslek bilgisi tezsiz yüksek lisans programı da yine eğitim fakülteleri bünyesinde eğer böyle bir program açılmışsa bu program yürütülebilecek ya da bu program yoksa arkadaşlar ilgili eğitim fakülteleri bünyesinde programların açılması talep edilecek ve programlar açılabilecek ya da mevcut programlar varsa bunların devamına karar verilmiş. Tezsiz yüksek lisans tarzında da formasyon alınabilecek. Buna da imkan verilmiş. Yani bu dersleri bu şekilde diyelim ki eğitim esnasında seçmeli ders olarak alabilme imkanı olmayan arkadaşlar tezsiz yüksek lisans tarzında da formasyon derslerini alabilecekler arkadaşlar. Buna da imkan verilmiş görünüyor arkadaşlar. Bir öğrenci formasyon dersleri dahil normal örgün öğretimdeki dersleri ve formasyon derslerinin toplam A K T S toplamı üç yüzün üzerine çıkamayacak arkadaşlar. üç yüzün altında olması gerekiyor. E ki bu şu anda mesela ilahiyat fakültelerinde iki yüz kırk A K T S ile sınırlandırılmıştır. Formasyon dersleri dahil bunun üzerine çıkmamıştır arkadaşlar. Bir başka öğrencilerimizin merak ettiği hususlardan birisi de açık öğretim ve uzaktan eğitim programında Talim Terbiye Kurulu'nun öğretmen yetiştiren kurumlar listesinde adı bulunan bölümlerin formasyonu nasıl alabileceğine ilişkindi. Buna ilişkin de denilmiş ki pedagojik formasyon eğitimi sertifika programına ve öğretmenlik mesleği tezsiz yüksek lisans programına katılabilmelerine imkan verilmiş. Yani açık öğretimin ilgili bölümlerinden mezun olanlar örgün öğretimleri esnasında değil ya tezsiz yüksek lisans tarzında ya da mevcut yürütülmekte olan sertifika programlarına katılarak formasyon alabilmelerine imkan verilmiş. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim dönemine mahsus olmak üzere de bazı kararlar alınmış. Yani bu sene bu öğretim döneminden itibaren geçerli olmak üzere de şu şekilde kararlar alınmış ki bunlar daha çok mevcut öğrenim görmekte olan öğrencilere ilişkin, yani formasyon programının nasıl yürütüleceğine ilişkin bazı ilke ve esaslar ve denilmiş ki formasyon eğitimi alınabilen alanlardaki fakültelerde bu programlara kayıt son sınıf öğrencileri, yani mezuniyet aşamasındaki öğrencilerin üniversitelerinden yazılı olarak talep etmeleri halinde belirlenen dersleri bahar döneminde seçmeli olarak alabilmelerine ya da bahar döneminde seçmeli ders olarak almaya başlamaları kaydıyla yaz döneminde ve öğretmenlik uygulaması da dahil o derslerini iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim ve öğretim dönemi güz yarı yılında alabilmelerine, formasyon içerisinde yer alan öğretmenlik uygulaması dersleri iki dönem olarak yürütülüyor. Dolayısıyla son sınıf öğrencileri bahar döneminde bunun alabilmelerine imkan verilecek. Artı yaz döneminde dersleri tamamlayabilecekler ya da gelecek senenin güz döneminde buna katılarak formasyon programı tamamlanmış olacaktır. Son sınıf öğrencilerinde yani bir dönem uzama riski var. Formasyon derslerini almak istiyorlarsa bir dönemleri uzamış olacak arkadaşlar. Bahar dönemiyle birlikte gelecek güz dönemi de buna katılarak son sınıf öğrencilerinde formasyon almalarına imkan verilmiş. Son sınıf öğrencisi olup bahar döneminde pedagojik formasyon derslerini seçmeli ders olarak alanlardan kayıtlı olduğu program mezuniyet için gerekli tüm şartları yerine getiren ve kayıtlı olduğu programda mezuniyet işleminden tamamlayarak diplomasını almak isteyen öğrencilerin mezuniyet işlemlerinin yapılarak diplomalarını alabilmesine. Yani ne demek arkadaşlar? Formasyon derslerini bahar döneminde almaya başladı ama A K T S'sini de tamamladı, mezuniyet şartlarını tamamladı. Formasyonunu tamamlamadan mezun olmak istiyor. Bu öğrencilere diploma verilecek. Çünkü diploma için gerekli şartları taşıyor.
Kayıtlı olduğu program mezuniyet için gerekli tüm şartlarını yerine getiren ancak A fıkrası uyarınca formasyon eğitimi kapsamında seçmeli ders almaya devam etmek istediğini üniversitelere yazılı olarak bildiren öğrencilerin öğrencilere ise iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim ve öğretim yılı bahar dönemine kadar devam edebilmelerine. Yani formasyon derslerinden vazgeçip mezun olmak isteyenler mezun olabilecek, onlara diploma verilecek ama isteyen öğrenci de yazılı olarak bildirmesi halinde bir dönem bahar dönemi de gelecek senenin güz döneminde katarak formasyon derslerini ve formasyon öğretmenlik uygulama dersini alabilmesine imkan verilecek arkadaşlar. Yani bir dönem uzatarak bu formasyon eğitimini almış olacaklar eğitimleri esnasında. Yine bazı kararlar var son sınıf öğrencileriyle ilgili. Son sınıf öğrencilerinden lisans öğrenimi sırasında pedagojik formasyon derslerini bahar döneminde almış ve B fıkrası uyarınca lisans programından mezun olmuş olanların talep etmeleri halinde pedagojik formasyon eğitimi sertifika programına kayıtlarının yapılarak almaları gereken diğer dersleri yaz öğretiminde ve öğretmenlik uygulaması da dahil derslerini iki bin yirmi üç iki bin eğitim öğretim yılı güz yarıında alabilmelerine, bu durumda olup söz konusu sertifika programına kayıtlı olanların mezunlar için pedagojik formasyon eğitimi sertifika programına ilişkin çerçeve usul ve yönetmeliğinin on birinci maddesinde yer alan sertifika öğrenim ücretini sertifika programında alacakları dersler ve öğretmenlik uygulaması dikkate alınarak ödenmesine denmiş. Yani arkadaşlar bunu şunu demek istiyor. Diyelim ki e, bahar döneminde formasyon derslerini aldı ama fakülteye dilekçe vererek mezun olmak istedi. Bu öğrenciye diploma verilebiliyor. Ama öğrenci isterse yeniden dilekçe verip bir sonraki güz döneminde de formasyon derslerini alıp formasyonunu tamamlamasına imkan verilmiş. Ya da bu tarzda olup da sertifika programı dersinde, sertifika programından bu dersleri almak istiyorsa bir öğrenci, bu öğrenci de o sertifika programına gerekli ücreti ödemekle yükümlü tutulmuş. Lisans öğrenimi sırasında seçmeli ders olarak alınabilecek pedagojik formasyon derslerinin son sınıf öğrencilerine öncelik verilmesi kaydıyla uygulanmasına. Yani son sınıflarda aciliyet olduğu için, mezun durumlarında olduğu için son sınıf öğrencilerine bu konuda aciliyet verilmesi ve planlamanın ona göre yapılması istenmiş. Mezun öğrenciler pedagojik formasyon eğitimi sertifika programı uygulamasına devam etmesine, halen pedagojik formasyon eğitimi sertifika programına devam eden öğrenciler için mevcut programın aynen uygulanmasına karar verilmiş arkadaşlar. Evet, Yükseköğretim Kurumu'nun üniversitelere göndermiş olduğu yazı ve yazının detayları böyle arkadaşlar. Kafanıza takılan, merak ettiğiniz soruları videonun yorumlar kısmından bize ulaştırabilirsiniz.